Ve geldi. Ve geldi, işte budur, yine oldu be abi, bu şans ne işte, bol şanslarınız sayesinde bu videoda bol şans yazmaya devam edin. Ya budur abi, bu kadar ya, bu oyun bu kadar ya, böyle oynanır abi bu oyun. Bu oyun işte böyle oynanır ya. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EA'nin içinden geçiyoruz ve yine manyak coins kasacağız. Bakalım ne kadar kasabileceğiz arkadaşlar, ben gerçekten çok merak ediyorum ve inanılmaz heyecanlıyım. Dehşet paket açılımlarımız da var. Efsanevi coinslerimizi de kasacağız. İlk olarak bu hesaptayız ve bu videoya şöyle bir bomba like atın. Efsane paket açılımı ve kaç milyon kasacağız artık bilmiyorum. Onun için herkes bomba like atsın. Çok eğleneceğimiz kesin. Yine efsanevi yorumlar yazmışsınız ve en çok Mascherano yorumu var burada da görmüş olduğunuz gibi ve bir sürü bol şans diyen var ve bu bol şanslarınızı bu videoda kullanacağız. Bakalım bu bol şanslar işe yarayacak mı? Her videoma bol şans yazmaya ve böyle yorumlar yazmaya devam edin. Bayağı iyi geliyor bize çünkü bu. Arkadaşlar gerçekten bu like'lar inanılmaz ama daha fazlasını yapabiliriz. 10.000 izlendiğinde dünkü video 1000 beğeni yapmışsınız ve bu videoda da sizlerden şöyle bir şey bekliyorum. Bakalım 10.000 izlendiğinde 1500 olabilecek mi? Sen hiç like atmayan, öyle önemsemeyen kardeşim. Sen de at ve uçalım gidelim abi. Hiç zaman kaybetmene gerek yok ve like atmanın sana hiçbir zararı yok. Video devam ediyorken eğer özellikle telefondaysan tıklayıp sol alttan beğeni tuşuna basabiliyorsun. Tam ekranı bile kapatmana gerek yok. Ve eğer merak ediyorsan tabii ki beğeni sayısına bak. Bilgisayardaysan da hemen tam ekranı kapatıp like'ını at. Gerçekten felaket durumdayız. Videolar çok çok daha güzel olmaya devam ediyor. Arkadaşlar bugün yine Discord'dan kadro paket yorumlama videosu çekeceğim. Saat 19.00'da kadro paket yorumlama kısmımız açılacak ve oraya kadro paketlerinizi açabiliyor olacaksınız. Discord'un linki açıklama kısmımızda var. Oradan Discord'a da gelebilirsiniz ve gece 10-11'e kadar da kadrolarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle gizemli olaylarınız falan varsa çok eğlenceli oluyor ve onlar kesin yorumlanır. O yüzden atabilirsiniz arkadaşlar. Hadi açıklamadan Discord'a gelebilirsiniz. Biz artık videomuza başlayalım. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak bu hesaptaki bazı şeyleri alalım. Ben yıldız biletindeki 89'luk oyuncuyu da açmak istiyorum. Hatta burayı direkt tümünü topla da yapabilirim. Şuradan değerli bir 89 olur mu? Kaleci çıkarsa mesela değerli oluyor genelde. Derken <laughs> şaka mı bu? Gerçek mi bu? Yani arkadaşlar müthiş başladık. Yani saçma sapan müthiş başladık. Geriye kalanları tümünü topla diyorum direkt. Direkt tümünü topla diyorum. Ama gerçekten saçma sapan bir başlangıç. İnanılmaz güzel bir başlangıç. Çıkabilecek en iyi şeylerden birisinin çıkması aşırı mutlu etti beni. Ve bu hesapta sadece 29 milyon var. Ve bu hesapta bizim dudeklerimiz de varsa ben dudekleri acaba bassam mı buna diyorum şu anda Ter Stegen'lere. Gerçekten baya baya yani bakalım şöyle bir abi 30 milyona kadar çıkabiliyor değeri.
30 milyon yapıp mı satsak yoksa 10 milyonu mu satsak, yavaş yavaş da düşüyor artık arkadaşlar. Bakın 16 milyondan buralara düşmüş. Bunu bir değerlendireceğiz ama bu videoda şimdiden 10 milyon kastık abi. Yani ben burada coins kasmayı beklemiyordum açıkça söylemek gerekirse. Süper oldu. Bu arada kış jokerleri usta yoluna EA yeni şeyler ekledi. Daha dün yeni EA'yi eleştirdik arkadaşlar. Ve EA buraya yeni şeyler ekledi. Ben tabii ki de bu paketi açacağım arkadaşlar. Kadronuz çok aşırı kötüyse bunu açın. Ama kadronuz çok aşırı kötü değilse bence bunu açın. Çünkü buradaki paket satılabilir oyuncular içeriyor. Ve eğer güzel bir şey çıkarsa da oyuncularınızı satabiliyorsunuz. Hadi bakalım bu hesapta devam ediyoruz arkadaşlar. Bonus 1.2'den bakalım. Yola gittik, zaten garanti gideceğiz ama abi artık şuradan bir 90 üstü. Ben çok bir beklentim yok artık buralardan. İspanyol bir sol kanat ilk defa görüyoruz bu oyuncuyu. Yeni geldi herhalde. Christian Tello geldi. İkisi de 85 geldi. Ya en azından şunu açarsak 3 tane 86 çıkacakmış. Ama olsun, ben diğer hesapta da bunu açacağım. Çünkü ben bunu denemek istiyorum arkadaşlar kesinlikle. Ve şimdi kış jokerlerinde de buraya bitirdik. Bu hesapta zaten arkadaşlar biz 10 milyonumuzu kastık. Zaten bizim asıl coins kasacağımız hesap bu değildi. Buraya da lazım ama bakın 52.500 cevher oldu bu arada. Cevherler de birikmeye devam ediyor. Şimdi gelin çıkalım buradan ve buraya gelelim arkadaşlar. Buraya değil, buraya gelelim. Şimdi burada arkadaşlar zaten 91 genlik bir kadromuz var. Ama bu hesapta 160 milyonumuz var. Sadece değil, tam 160 milyon. Yani tamı tamına 160 milyon var. Ve arkadaşlar bayağı bir coşturacağız. Şimdi ben yine buradan 89'luk oyuncuyu açıyorum. Ve bakalım ne çıkacak. Yani arkadaşlar yine bir kaleci gelirse bu sefer ikon geliyor. Ama Fransız kaleci değildir bu. Santrafor. Olur abi, yapacak bir şey yok yani. Her yere de en iyisi çıkacak diye bir şey yok ama Trezeguet de fena değildir diyeceğim. 1 milyon. Yani normalde 89'luklar 1 milyon arkadaşlar ve satılamıyor görmüş olduğunuz gibi. O yüzden az önce açtığımız tek bir mevki en iyisi çıkabiliyordu ve o çıktı. Bu arada bir daha yola gittik. Bu nasıl oluyor? Bunun nasıl olduğunu ben bilmiyorum. Bir bakalım bakalım. Böyle bir Dumfries gibi bir şey geliyor. Aynen Dumfries geliyor. Dumfries kaçtı? 89 muydu? Nasıl çıktı ya bu? Ben 89 nasıl çıkardım abi? Bir tane de 83 var. Diğer hesapta 80 üstünde kimse çıkmamıştı bak. Bu hesapta da böyle iyi çıktı. Kim nerede? 75-85 var burada. Ondan 83 çıkmış. 89 nasıl çıktı? Aa, 80-89 paketinden gidip 89 çıkarmışız. Güzel abi. Bir tane daha 89 çıktı. Gayet iyi. Şimdi kış jokerlerine gelelim. Bu arada ben az önceki hesapta bir dakika bir şey eksik yapmış olabiliriz. Ben bir tane paketi bekletmiştim. Onu açmamış olabilirim. Ana kısımdaki paketi hemen açayım arkadaşlar. Yine ilk girdiğimiz hesaba geri geldik. Bu 30 milyon coins'li ve 52 bin cevherli hesaba bir Mendy gelir mi yoksa Pata geldi. Hemen geri çıkıyoruz arkadaşlar. Geri kaçalım. Şimdi burada da bu ödüllerimiz var ve burada arkadaşlar daha çok zaten Mascherano al demiştiniz. Diogo Jota da olurdu ama ben Mascherano alacağım arkadaşlar. Çünkü zaten coins kasacağız. O yüzden Mascherano'larımızı şu an sizlerle birlikte arkadaşlar 10 milyon coins, Mascherano ve Mascherano. Arkadaşlar videoda şu ana kadar bir 10 milyon daha kastık bu arada. 20 milyon yaptık. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Göreceğiz. Haydi bakalım abi, şuradan 2.85 gelmesin artık ya. Artık ya bir şans, bir yere götür bizi, bir şey yap ya.
İki tane 85 daha geliyor arkadaşlar galiba. Real Betis'ten kim çıkabilir zaten? Evet 86. Olur tamam, 80, en azından 86. Bir beklentim yoktu ama az önceki paketi gördüğüm için birazcık anladım paketin nasıl bir paket olduğunu. Şimdi burayı da 170 milyon yaptık arkadaşlar. Ve şimdi hemen abi Mascherano'ları aldık biz, değil mi? Şimdi bizim asıl olayımıza geçelim. Kulübümüze bir gireceğiz, tamam mı? Kulüpten arkadaşlar şöyle bir kadro var böyle. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kadromuz var. Şimdi arkadaşlar bu kadroda bir şey alacağım ben pazardan. Bu kadroya bir şey alacağım. Geleceğim böyle. Ve hala aynı mantıklıysa buraya Nema yazdım. Ve arkadaşlar Nemanja Vidic'i almayı deneyeceğim. Ve 122 milyona kadar çıkabiliyor değeri Nemanja Vidic'in. 27 milyon 400 bini almak gayet mantıklı. 500 bin falan fark ediyor ama biz 500 bin ile falan bir işimiz yok. Ben şimdi o risk alacağım, o coşacağımız coins kasma durumumuzu bir denemek istiyorum. Nemanja Vidic alarak daha iyi bir oyuncu vardır, niye onu aldın falan filan diyenler için şöyle bir bakalım arkadaşlar. 27 milyonu aldım ve tabii biraz hedef biraz yüksek bizim, o kadar çıkacak mı bilmiyorum. Mesela bu 72 milyona çıkıyor. Ama Vidic arkadaşlar buraya gelirse 122 milyona çıkıyor. Vidic gerçekten çok iyi. Bakalım Harry Kane'e. Harry Kane 65'e çıkıyor. Vidic gerçekten bayağı bir uçuyor abi. Bu kaça çıkıyor? Bu da 94'e çıkıyor. Daha pahalı olmasına rağmen. Yani arkadaşlar baktığımızda en mantıklısı bu 200'e çıkıyor mu? Bu da 146'ya çıkıyor. Vidic en mantıklısı kesinlikle. O yüzden Vidic'imizi aldık. Nemanja Vidic geldi. Bakalım bizim kaç tane Mascherano'muz var. Ve bakalım biz bugün çok şanslı mıyız? Bol şanslarınız işe yarayacak mı? Bu arada bu videoda bol şanslarınızı yazın. İşe yarar umarım ve bayağı bir coşarız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane Mascherano ile öyle kolay kolay çok fazla şey yapamayız arkadaşlar bu arada. 122 milyona çıkartamayabiliriz yani. Ben bir tane Mascherano bastım. Bütün Mascherano'larımı bu hesaptaki hepsini harcıyorum. Bu hesaba gen yükseltme için hiç Mascherano basmadım ve basmayacağım arkadaşlar. Ben coins kasmak istiyorum çünkü. Ve bir tane daha bastım. Ve bu Vidic'i de basınca, yani Vidic yükseltmesini Mascherano'yu basınca bakalım kaç oldu şu an? 94 genlik bir Vidic. 27 milyonu almıştım arkadaşlar. Şu an satarsam kaç milyon elde edebiliyorum ben bu Vidic'ten? Bir hemen bakmak istiyorum. Hemen baktığımızda 48'e kadar yükseldi abi. Şimdiden bayağı bir kastık. Ama daha durmak yok abi. Şu anda çok kritik bir nokta aslında. Evet %50'lik bir şans deniyoruz. Ama bol şanslarınız sayesinde ben olacağına inanıyorum. Bunun kesin olması lazım. Bu olmazsa çok kötü şeyler olabilir. Bu olursa çok güzel şeyler olabilir. Bastık ve yes! Yes! Tamam bak çok iyi. O bol şanslarınız sayesinde çok güzel bir şey oldu şu anda. Şu anda 95 gen bir Vidic yaptık. Yani 3 gen yükselttik arkadaşlar. Ve 3 tane Mascherano ile kastığımız coins kaç milyon oldu şu an abi? 72'ye satabiliyoruz ya. 72'ye.
Abi bir dakika, kaç kastık? 50'ye yakın kastık ya. 50 milyon, 50 50 50. Böyle bir tane daha mı böyle yapsam acaba? Daha mı mantıklı ya? Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bir 3 tane daha bassam. Ama kesin olacağı da garanti değil. 3, bir 3 daha 6 tane. Ulan var ya, hep böyle yapsak mı acaba ya? Hiç şey yapmasak. Buraya 3 tane bassam aslında değeri 172 milyon oluyor. Ama bir 120 milyon oluyor. 50 milyon daha geliyor 3 taneyle. Biz zaten 3 taneyle 50 milyon kastık. Acaba tek tek mi denesem? Çünkü bu olmazsa direkt gidiyor. Ama bir tane daha Vidic'le denesem daha mantıklı olabilir mi acaba ya? 67 67 gelir. Ama 20 milyon daha harcamam gerekecek. Çok kafam karıştı şu anda ya. Gerçekten çok kafam karıştı. Bir tane daha Vidic alsam mı diyorum şu anda. Bu arada en mantıklı oyuncu Vidic. Mascherano'nuz varsa bu kadar kolay kasabiliyorsunuz. Abi %60 şansı ben basmak istiyorum şu anda. Hatta belki bir risk daha alabilirim sonra ama bir bassam mı diyorum gerçekten. Yani inanılmaz bir şekilde gaza geliyorum şu anda. Arkadaşlar bastım ve onayladım ve geldi. Ve geldi, işte budur, yine oldu be abi, bu şans ne işte, bol şanslarınız sayesinde bu videoda bol şans yazmaya devam edin. Bu videoda bol şans yazmaya devam edin. Bu videoda bol şans yazın arkadaşlar. İşte budur ya. Yes be. Ya budur abi, bu kadar ya. Bu oyun bu kadar ya. Böyle oynanır abi bu oyun. Bu oyun işte böyle oynanır ya. Yes be. O sizin şanslarınız sayesinde arkadaşlar. O sizin yazdığınız güzel dilekler gerçekten içten bol şans yazanların hepsi için oldu bu. Enerjileriniz müthiş gerçekten. Ve oldu <laughs> arkadaşlar. Şimdi bir de %30 şansla bu adamı 190 milyon da 198 milyon yapmayı denesek mi? Abi bak bu da olursa çok manyak olur ama ben böyle yapmak istemiyorum. Bu 3 Mascherano'yu da başka türlü kullanabiliriz. Ama abi yani gerçekten yani %30 şans. %30 da cidden çok düşük bir şans. Yani %30'la öyle her şey olmaya da bilir. Şimdi abi satın al diyelim bir. Kaç milyon artıyor? 126'ya satarız. Bunu da 198'e satabiliriz bu arada. Çünkü hiç yok pazarda. Hadi 190'a satsak bize 170 milyon gelir. 170. Bunu sattığımızda da bize kaç gelecek? 115 milyon falan gelecek. 170, 115. Arada 56 milyon var. Bu arada da 56 milyon var ama neredeyse. Yani arkadaşlar gerçekten çok karışık bir durum. İnanılmaz karışık bir durum. Yani ben bu Vidic'e bir daha %30'luk şans basmak yerine giderim 20 milyon kasarım, daha garanti olur. Çünkü bunun şansı %30, 20 milyon kasma şansı daha yüksek ya da bir oyuncumu yükseltirim abi ben. Çünkü kadromda benim kullandığım 92'lik çok oyuncu var. Ben Vidic'i 126 milyon coins'ten koyuyorum ve satılmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ama benim niye 16? Ben pazarda satın aldım yanlışlıkla. İptal et, iptal et, iptal et. Abi bak ben bu hatayı çok yapıyorum. Bana sürekli yazıyorsunuz. Abi Bir dakika ya, şu an sat dedim. Onayladım. Ve evet, şu an sattım. Evet tamam, çok güzel abi. Şu an 142 milyon var hesapta ve pazarda da böyle bir oyuncu var. Abi gerçekten inanılmaz ve ben bu adamın satılmasını beklerken bunu da satalım abi, bu da gitsin. Şimdi ben bunların satılmasını beklerken Dumfries'i de satacağım. Hemen Dumfries sen de gel abi. Sen de biraz para ediyorsun. Diğerlerine göre biraz bir 2 milyona yakınsın. Seni de satalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben buradan Ter Stegen'i yükseltmem ne kadar mantıklı, ona bir bakacağım. Buraya Ter Stegen çıktı. Şimdi Drogba mı daha mantıklı, Ter Stegen mi? Ona göre, çünkü Drogba bana en mantıklı gelendi son zamanlarda, tamam mı? Drogba şu anda kaç milyon kastırıyor bir ona bakalım. En son ben 89'luk yükseltmeyi Drogba ile yaptım. Ve Drogba şu an 23 milyon kastırıyor. 2 milyon tam 20 milyon kastırıyor. Drogba tam 20 milyon kastırıyor. Ter Stegen daha fazla veya aynı kastırıyorsa Ter Stegen'i de yükseltmeyi deneyeceğim. Deneyeceğim abi. Ter Stegen'i de yükseltmeyi deneyeceğim. 30 milyondan fazla mı? 32 milyon. Hemen hemen aynı kastırıyor abi ya. Hemen hemen aynı kastırıyor arkadaşlar ve eğer Ter Stegen'i de 94 yapabilirsek bayağı bir iyi olacak. Başka daha iyi bir oyuncu var mıdır? Belki vardır bu arada arkadaşlar ama yani gerçekten varsa bile, bu arada nerede la Ter Stegen? Heh, burada gel. Ne kadar önce çıkmış abi? Kaç milyon tane oyuncu çıkarmış üstüne? Ben en üstte Ter Stegen çıkar diye düşünürken bir anda 1 milyon tane oyuncu çıkmış. Ter Stegen'i buraya alıyoruz arkadaşlar. Ve 94 gene düştü takım. Hemen bir derece yükselt diyelim ve dudeklerimiz var abi. Var. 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 Arkadaşlar o zaman ben başlıyorum. Başlıyorum Ter Stegen'leri basmaya. Aynı sistemle, aynı stille. Olmazsa sıkıntı ama o bol şanslarının sayesinde burada belki olabilir. Bu hesabı da birazcık şöyle bir 60'a falan çıkarmış oluruz. Yine ikisini de 100'e yaklaştırıyoruz yani gayet güzel olur. 91 gen bir Ter Stegen. Hadi abi, bol şanslarınızı hissediyorum. Yeterince bol şans var mı? Şansımız kaldı mı? Kaldı kaldı. Bu kadar abi, bu kadar ya. İşte budur ya. Ter Stegen'i şu anda 92 yaptık arkadaşlar. Ve 3 tane daha tabii ki. 93 gen bir Ter Stegen oldu. Evet, Ter Stegen oldu. Dudekler olmazsa bu kadar büyük şey kaçmış olmaz ama. Şimdi abi kaç taneyle yaptım ben bu arada? 6 tane dudek değil mi? 1, 2, 3, bir de 3 daha 6 tane dudek bastım ve Ter Stegen'i 93 yaptık arkadaşlar şu anda. 6 dudekle Ter Stegen'i 93 yaptım. Acaba buraya ben Ter Stegen'i koyup Oblak'ı satsam mı ya? Cidden onu düşünüyorum şu anda. Bir dakika abi. Ter Stegen'i ben hatta kendim 94 bile yaparım. Oblak kaç milyon ediyor? Oblak da 33 milyon ediyor galiba. Yani Oblak'ı satsak mı arkadaşlar acaba Ter Stegen'i koyup? 34,5 milyona Oblak'ı satsak hem de daha çok gen veriyor çünkü. Ter Stegen daha çok gen verecek. Hadi kadroda da bir değişim yapmış oluruz arkadaşlar. Hadi yapalım ya. Oblak'ı satsam mı acaba? Ama Oblak'ta da şu an benim antrenmanlar var. Onlar biraz boşa gitmiş olacak. Aşırı fazla değil ama bu arada arkadaşlar her videoda söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Bu CC Okocha manyak bir adam söyleyeyim. Yani gerçekten Neyse şimdilik bir kalsın abi. Ben Ter Stegen'i tekrardan basacağım. Bakalım diğer oyuncu satıldı mı bu arada? Onu da göreceğiz. Onu da göreceğiz şimdi abi. 4, 8, 12, 16, 20, 23 tane Dudek'imiz var. Ve ben 6 tane kullandım. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane Dudek kullanarak bakalım Ter Stegen olacak mı? Tam 12 Dudek'le Ter Stegen'i bakalım 94 yapabilecek miyiz diyorum ve bastım ve oldu. Ve oldu abi, ve oldu. %60 şans, %50 şans falan hep lehimize oldu. Çok şanslı, müthiş bir video. Ve 94 gen bir Ter Stegen'imiz oldu ve bu Ter Stegen arkadaşlar 5 tane derece birden basılı olduğu için daha çok gen veriyor ve bir rating de daha yüksek Oblak'a göre. O yüzden ben şöyle bir karşılaştırma yapsak nasıl olurmuş ona bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir pozisyon olarak baktığımızda Oblak var burada ve koyduğumuzda arkadaşlar Oblak mı daha iyi Ter Stegen mi? Şimdi ben bunu anlamadım. Şimdi abi buraya bunu koyalım. Evet arkadaşlar Oblak çok daha iyi ama bu nedir ya? Gerçekten abi Oblak'ı şu an kullanmak daha mantıklı sanki. Yani gerçekten Oblak daha iyi. Ter Stegen'i satacağım. Ben zaten bu videoda Ter Stegen'den coins kastım. Olmadı sonra değiştiririz arkadaşlar. Daha sonraki gen yükseltmelerde daha yüksek oyuncular, zaten daha iyi oyuncular alırız. Şimdilik Ter Stegen de aynı fiyat zaten. Para olarak aynı şeyi alacağız. 33 milyon 700 bine Ter Stegen'i de satıyorum arkadaşlar. 10 milyonu aldık zaten. Bedavaya yükselttik. Daha da elimizde dudeklerimiz de var. Her şeyimiz de var. Hiç sıkıntı yok abi. Yani yemin ediyorum mis gibi durumdayız. Sonrasında da buraya da baktığımızda, pazarımıza geldiğimizde arkadaşlar hemen <clears throat> evet. Vidic'imiz de satıldı. Tam 117 milyonumuzu alıyoruz ve 260 milyonumuz oldu. Gerçekten muazzam. Gerçekten müthiş. Yani bu videoda çok daha fazla coins kastık arkadaşlar. Bu videoda 150 milyon falan kastık. Bu videoyu 160 milyonla girdik aslında. Buraya tam 100 milyon kastık. Ama diğer hesaba da kastık arkadaşlar ve yükseltmeler de yapmış olduk aynı zamanda. Ortalama bir 150 milyon falan var bu hesapta. Yani manyak bir şey oldu. Gerçekten süper oldu. Manyak oldu. Efsane oldu ya. Gerçekten mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar buraya daha ben aslında gen yükseltmek, bir şeyler basmak istiyorum ama şimdilik kadro böyle kalsın. Bana bu arada şey yazmışsınız. Pau Torres'i sen niye aldın? Arkadaşlar ben öyle videoda almıştım. Bence de mantıklı değil zaten Pau Torres'i almak. Burada 88-91 takasları yine gelmiş. Yine biz eleştirdik arkadaşlar. Ve buradaki kole bakalım mesela. Böyle bakıyoruz 10 milyon abi. Diğerine bakıyoruz. ADM'ye bakıyoruz. ADM kaç milyon? 6 milyon. Yani direkt abi GG. Yani direkt oyuncular inanılmaz değersiz bir halde. Benim elimde var mı abi oyuncu? Ya var burada Zardeşler Mardeşler var ama ben daha güzel bir şeyler için bekleteceğim arkadaşlar. Yani gerçekten Burada benim bir sürü oyuncum var ama kullanmayacağım. Yani arkadaşlar gerçekten efsanevi şeyler yaptık bence bu videoda ve takaslar da, cevherle açılan paketler de dünkü videoda belirttiğim gibi hiç mantıklı değil. Şurada 18.800 cevher vereceksiniz ve hem Toti'ye cevheriniz kalmayacak hem bir tane satılamaz 90-95 verecek. Yani diyelim 90'lık iki tane stoperiniz var. Burada 90'lık stoper çıktı. Beleşe boşu boşuna 18.000 cevher vereceksiniz. Burada bir sürü oyuncu falan veriyor. Bu aşırı benim cevherim var, nereye vereceğimi bilemiyorum falan paket. Yani gerçekten çünkü satılamaz oyuncular veriyor. Mbappe bile çıksa abi benim kadromun dengesi bozulacak. Yani ben satamıyorsam abi oyuncu çok iyi bir şey bile olsa isterim tabii. Mbappe istemem diyemem sonuçta. Ama yani kadrodaki dizilişi değiştireceğim, diğer yerleri düzenleyeceğim falan. Yani gerçekten inanılmaz zor bir iş. Bu arada bu hesaptaki coins de gelse güzel olur. Şu an henüz gelmedi. Umarım gelir abi. O da işte Ter Stegen'de umarım birisi alır. Şu Ödegaard'ı da satalım. Birazcık oyuncularımızı satalım. Biraz şu coinslerimizi alalım buradan. Gayet güzel bir şekilde. Bu aldığım bütün oyuncuların değerinin düşmesine bu arada ben gerçekten üzülüyorum bu arada. Yavaş yavaş hepsi düşüyor. Olsun ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zamanla düşeceğini biliyorduk derken yok abi bu satıldı. Tamam, 31 milyon yaptık burayı da şimdilik arkadaşlar. Ve gayet güzel bir sistemle burada 260 milyon. Burada yine çok güzel bir video yapabilirim size arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada daha gen yükseltmiyoruz. Hala yükseltmedim. Yükseltmeyi de acilen yükseltmeyi de düşünmüyorum. Bu hesapta bir 4-3 atak dizilişinde oynuyoruz. Bu hesapta da arkadaşlar 4-1-2-1-2 dar. Yani diğeri kanatlı. Bu da MO'lu, santraforlu, işte MDO'lu falan olan dizilişimiz. Bence ikisi de dengeli, güzel oldu. Ben gayet mutluyum, memnunum takımlarımdan. Diğerini daha yükseltmesini hiç yapmadık. Hiçbir zaman yapmadık. Öylesine bir şeyler aldık sadece. Bu hesapta bu şekilde arkadaşlar. Daha yükseltmeler bir şeyler yapılacak. Ana hesabımız her zaman bu ama burada coinsleri basa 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 videolar çekeceğiz. Mesela artık 260 milyonumuz oldu. Artık her gol 5 milyon değil de her gol 10 milyon, her gol 15 milyon serileri çekilebilir belki. Yani orasını bilemeyiz. 260 milyon oldu çünkü yani bayağı bir dehşet bir şey oldu abi. 150 milyon kastık bu videoda. Bayağı eğlenceli bir video oldu. O zaman arkadaşlar burada bu videomuzun sonuna gelelim. Şöyle pazarımızdan da arkadaşlar son coinsimizi de bekliyorduk ve geldi. Sonunda geldi ve burayı da 61 milyon yaptık. Tertemiz 150 milyonumuzu kastığımız mükemmel bir video oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Her şey tam istediğimiz gibi gitti. Bol şansları yazmaya devam edin. Onlar sizin bol şanslarınız sayesinde oldu. Hoşçakalın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın ve görüşmek üzere. Bay bay.